Hocam insan neden mutsuz?
Ruhun beden ile olan birlikteliği unutulduğundan, ruhun kendisi inkar edilmiş durumda da ondan. Bugün, hadi büyük iddialı, boyum aşan bir laf edeyim. Bunu fark eden evliyadır, Allah dostudur. Yani ruhunun varlığını, ruhu idrak eden, geçtik onun terbiyesinden, geçtik ıslahından. Yahu ruhu inkar eden ruhiyatçıların yaşadığı bir dünyadayız ya. Mikrobu inkar eden mikrobiyolog gibi komik bir durumla karşı karşıyayız ya. Yani <laughs> varlığını inkar etmiş, ihtiyacı nerede kaldı? Bunu hatırladığı zaman insan insan oluyor. Şimdi beden toprak, üzerinde yürüdüğümüz küre-i arz bize her gün demekteydi de şimdi sanki biraz da kulağımız açıldı duyar gibi olduk. Diyor ki bize, üstümde iyi hava atıyorsun ama gelince anlaşırız. Neden? Sen kendisinden tanımaz mı? Malzeme ondan. <laughs> Yani beden de toprak yani. O da kendi malzemesini iyi tanıyor. İyi ama bu ne? Bu son mu? Hayır, bu son değil, başlangıç. Mukaddes ruh beden çöplüğünden kurtulunca başlar hayat. İnsan iki türlü ölür. Biri herkesin öldüğü gibi gider yatarsın, teneşir. Herkes bilir öldü. Rahmetli olursun yani. O gün adın değişir. Daha doğrusu adın ortadan kalkar. Cami avlusuna gelenler Hasan Efendi nerede, Ömer nerede, Hayati Bey nerede demez. Cenaze nerede der. İsim bitti. Fakat olan şey aslında şu. Asıl kıymetli olan cevher beden kaydından kurtuldu, hürriyetine kavuştu. O ana kadar hangi mertebeyi ihraz ettiyse, kazandıysa onu yaşamaya, gerçek hayatını yaşamaya hem de sonsuz. Yani biz sonsuzluğa ayarlı, sonsuzluğa programlı, teşne varlıklarız. Sonsuzluk için yaratıldığımız her halimizden belli. Çünkü asla tatmin yok. Olmuyoruz. Hiçbir şey bizi tatmin etmiyor. Etmez. Dünyada öyle bir şey yok. Zamanı müsait değil, çok kısa, mekanı müsait değil, çok dar. Dünyada tatminin, insanoğlunun ihtiyaçlarının giderilmesinin imkanı yok.
Burada bunu sorayım o zaman. İnsan neyin özlemini çekiyor?
İnsan Allah'ın ve sonsuz hayatın. Sonsuz hayatın da mesut olmasının, mutlu olmasını. Çünkü sonsuz hayat olur da felaket olur, ızdıraplı olur, onu istemez.
Hangi insan olursa olsun sorun ne istiyorsun? Birinci arzusu ölmemek. Yani hayatım sonsuz olsun ister. Kaçınılmaz bir şeydir o. Ve bunun istisnası yoktur. Ben yok olayım demez kimse, istemez. Derse yalan söyler. Sonsuz bir hayat ister. İkinci ve buna yani ve at başı ikinci büyük isteği de, temel isteği de mutluluktur. Mutlu sonsuz hayat. Saadeti ebediye. Yani sonsuz mutluluk. İnsan buna aç. Yegane ihtiyacı bu. Ama ruh kendini beden sandığı için bedenin ihtiyaçlarına çok af buyurun amiyane tabirle tav olmuş, tav olmuş bulunuyor ve düştü, derecesinden kaybetti. İnsan iki türlü ölür dedim ya. Bir, herkes gibi ölür, yatarsın ölür. İkincisi, iradi olarak, ihtiyari olarak, efendim o derse çalışarak, süreçleri geçerek ölmeden önce ölür. İşte ermek odur. Bunun küçücük bir misalini dünya hayatımızda uykuda tadar gibi oluyoruz. Uyku da ölüm gibi, yani biraz benzeyen bir biçimde ruhla bedenin ayrılmasıdır. Ruh bedeni bir şekilde terk eder uykuda. Ölümün küçük kardeşidir. Ve bu dünyada sonra hatırlayabileceğimiz yegane lezzet, tek lezzet uykudur. Çünkü ruh bedenden ayrılınca rahat ediyor. Başka türlü rahatı yok. Ölüm o yüzden en tatlı ölüm. Güzel şey budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Boşuna demedi yani. Yani bir hissiyat değil o. Bir temenni değil. Bir ilmi anlatıyor. Bir bilgiyi anlatıyor. Nasıl? Yani bir tecribi bir şey anlatıyor. İşte üçüncüsü de o. Yani ben numune olarak. Tam değil tabii. Nefes alıyor, hayat devam ediyor ama o yok. İradesi yok, kontrolü yok ve bir gezmeye gidiyor. Çok meraklı şeylerin olduğu bir aleme, misal alemine bir gezmeye gidiyor. Hazreti Mevlana'nın bir sözünü hatırlayalım burada. Misal aleminde her şeyin sayısız modelleri uyku halinde. Uyuyan sayısız model var, çok ihtimal var yani. Yarın ne olacak? Milyon ihtimal var. İyi şeyler hayal eder, kurar, düşünür. Hayal olmadı burada pek. İyi şeyler düşünür, tefekkür eder, arzularsanız o iyileri uyandırmış olursunuz. O yüzden düşüncelerine de, sözlerine de dikkat et. Neyi uyandırıyorsun?
Batılılar çok acemi bir tefekkür faaliyetiyle buna kendini gerçekleştiren kehanet gibi laflar ederler. Ne kastettiklerini anladığım için tebessümle bakıyorum. <laughs> Yani kastettikleri şey bu. Yani Hazreti Mevlana'nın yüzlerce yıl önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rehberliğinde terennüm ettiği bir hakikati el yordamıyla, zihin yordamıyla fark eder gibi olmuş havasından geçilmiyor. <laughs> Yani sen istediğine kavuşursun, talep ettiğine. Kulum beni zannettiği gibi bulur. Bak şimdi. Ne demek bu? Vallahi dersine çalış yani. Bakın alemi misale seyahatten söz ediyorum. Alemi misale insan uykuda gayri ihtiyari bir gider gelir. Ama işte oradan alınacak dersleri, oradaki manzaraları iradi olarak seyretme faaliyeti diye de bir şey vardır. Bunun çeşitli adları olur. Tasavvuf deriz buna, işte şu deriz, bu deriz. Neyse yani kelimeler o kadar önemli değil. Hep ruhun bedenden ayrılması halinde kavuşabileceğin şeyler. Yani ölmeden rahat yok. <laughs> Ölmeden rahat yok.